Neden başladıkları şeyleri kısa sürede bırakıyor olabilirler?
Çünkü bir çocuk henüz başarısızlıkla başa çıkmayı henüz öğrenemedi. Yazılım eğitimi çocuklara her hatanın yeni bir deneme fırsatı olduğunu gösteriyor. Projeyi tamamlamak için sabretmeyi, vazgeçmek yerine çözüm üretmeyi öğreniyorlar.
Teknolojiyi kullanan bir çocuk onu üretmeyi de öğrenebilir mi?
Kesinlikle çocuklar teknolojiyle doğuyor ama üretmeyi öğrenemiyorlar. Biz oyun oynamaktan bir oyun geliştirme geçişi sağlıyoruz. Böylece sadece tüketici değil, fikirlerini hayata geçiren bireyler yetiştiriyoruz.
Oyun oynayarak yazılım öğrenmek mümkün mü?
Evet, oyunlaştırma ile dersleri sıkıcı bir zorunluluk olmaktan çıkarıyoruz. Çocuklar kodlarla oyun oynarken farkında olmadan algoritmik düşünmeyi, deneme yanılmayı veya yaratıcı üretmeyi öğreniyorlar.
Çocukların sadece okul başarısıyla geleceğe hazırlanacağını düşünüyor musunuz?
Şöyle ki bugünün dünyasında diploma tek başına yetmiyor. Çocukların yaratıcı düşünme, problem çözme ve dijital becerilerle donatılması gerekiyor. Yazılım onlara bu yetenekleri kazandırarak fark yaratıyor. Çocuğunuzun erken yaşta bu yetenekleri kazanması için ücretsiz deneme derslerimize mutlaka kayıt olun.